Piyasada dün yaptığımız analizlerden sonra özellikle altcoin tarafında şekillenmiş olan formasyonlar karşımıza çıkıyor. Yani burada gördüğünüz gibi çok net şekilde bir sürü formasyon ortaya çıkmış gibi görünüyor. Bunlarla ilgili çok hızlı bir değerlendirme yapmamız lazım. Ve ek olarak da Bitcoin'in ne kadar önemli bir alanda olduğunu beraber şu anda gözlemliyoruz. Şimdi saatlik periyotta baktığımızda özellikle Bitcoin'in takip ettiğimiz bu yükselen kanalın alt bandından yukarı yönlü bir tepki aldığını gözlemleyebiliyoruz. Dün bu kanalın üst bandından aşağı yönlü bir hareket başlamış ve alt band alanında buradaki iğnelemelerle bir miktar panik olunduğunu gözlemlemiştim. O sebeple dün akşam da bir video atmak zorunda kaldım ki o videoda trade disiplini hakkında bir şeylerden bahsettim. Burada panikle değil disiplinle kazan dediğim video. Bu videonun mutlaka ve mutlaka izlenmesini tavsiye ederim. Çünkü genel olarak trade etmenin omurgasını oluşturan bu trade disiplini hakkında zihnimize oturtmamız gereken bazı fikirler var bu videoda. Bu açıdan şiddetle bu videonun mutlaka ve mutlaka izlenmesi gerektiğini size belirtmek istiyorum. Şimdi Bitcoin'de gördüğünüz gibi alt banttan bir tepki aldık ve 85.600 seviyesinin üstünde kaldıkça Bitcoin'de pozitif fiyatlanmanın devam edeceğini düşünüyorum. Olur da buradaki bu büyük kanalı aşağı yönlü kırarsa yepyeni bir değerlendirme yapıyor oluruz zaten. Ama genel olarak şu anda kırılımlara ve teknik tarafa baktığımızda trendin ve haftalıkta takip ettiğimiz bu Fibonacci direnç seviyesinin üstünde kapatıp bu direnç seviyesini artık destek haline dönüştürmemizin ardından ve buradaki düşüş trendini de kırılım sonrasında retest almamızın ardından piyasanın net olarak dönmüş olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada teknik bir değerlendirme yapıyoruz ve fiyat hareketlerine bakacak olursak bunun döndüğünü söylememiz çok doğal. Ama bir haber akışıyla ya da bir manipülasyonla sert bir aşağı yönlü hareket tekrar olursa bunun zaten teknik analizle bir alakası yok. Bunun tamamen piyasaya dışarıdan yapılan müdahale ile alakası var. Bu açıdan yorumlarda görüyorum kesinlikle düşecek diyenler var vesaire. Şu anda teknik tarafta fiyatın döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Ve fiyat hiçbir zaman yalan söylemez. Buradan aşağı yönlü tekrar bir hareket söz konusu olursa burada başka bir formasyonu, yani bir ters flama formasyonunu değerlendirmeye başlarız. Şu anda böyle bir durum söz konusu değil ve hatta daha iyi bir şey söyleyeyim. Bu şekilde bir fincan kulp formasyonu oluşturma aşamasında olabilir piyasa. Şimdiden belirtmiş olayım ki bu fincan kulp formasyonunun hedefi de 95.000 dolar seviyelerini gösteriyor. Yani 89.000 seviyesini yukarı yönlü aşarsak 95.000 seviyesini takip etmeye başlarız. Ve şunu da tekrar belirteyim. Ters flama formasyonları trend devam formasyonlarıdır ve trend devam formasyonları çok kuvvetli olan destek alanlarında çalışmayabilir. Yani burada bir kırılım gelse bile 85.600 seviyesinden ve hatta günlük grafikte takip ettiğimiz bu majör yükseliş trendinden tepki alma ihtimali de çok yüksek. Bunu da bu şekilde detaylıca tekrar göstermiş olayım. Bu trend 2023 Eylül ayından beri takip ettiğimiz trend ve şu anda hala çalışmaya devam ettiğini zaten gözlemleyebiliyoruz. Şimdi Bitcoin ile ilgili çok uzun detaylara girmeyeceğim. Zaten her gün analizini yapıyoruz ama son fiyat hareketleriyle mevcut değişimler sadece bu kadar. Şimdi CME vadeliler tarafına bakalım. Burada gördüğünüz gibi açılan her gap kapanıyor ve çok çok küçük bir gap daha açıldığını söyleyebiliriz. Bu gap'in de kapanıp kapanmayacağını takip etmemiz gerekiyor bu şekilde.
Grafik üstünde de bunu belirtmiş olayım. Lakin gerçekten mikro gap diyebileceğimiz kapasitede bir açıklık. Bunu da belirtmiş olayım. 99.000 ve 113.000 seviyesinde hala iki tane açık gap bizi bekliyor. Akılda tutmakta fayda var. Bitcoin dominans tarafında düşüş trendinde fiyatlanmaya devam ediyor ve satış da devam ediyor. Bunun pozitif olduğunu söyleyebilirim. Önemli destek alanlarına geliyor yavaş yavaş. Şimdi Bitcoin'de hızlı bir yükseliş olursa eğer dominans tarafında yine bu destek alanından yukarı yönlü bir tepki olabilir. Veya piyasada bir düşüş olursa yine aynı şekilde buradan bir tepki söz konusu olabilir. Burada düşüşten kastım küçük piyasa hareketleri, bir çöküşten bahsetmiyorum. Hemen panik yapmaya gerek yok. USDT dominans tarafına baktığımızda bahsettiğim retest alanından tepki aldık ve burada altcoin'lerdeki ve Bitcoin'dekine benzer daha derin bir fincan kulp formasyonu oluşturuyor olabilir. Bu şekilde burayı da takip edebiliriz. Ve burada destek seviyesi olarak da bu şekilde bu formasyonun boyun çizgisini de belirtmiş olayım. 6.09 seviyesini aşağı yönlü kırması halinde 5.56 seviyesine doğru bir yolculuk başlar. Takip etmeye devam edeceğiz. Bu seviyeyi kırarsa artık buradaki trendle ilgili hiçbir işimiz kalmaz. Burada küçük bir düşüş kanalı takip etmeye başlarız. Total grafiğine baktığımızda yine aynı şekilde dün bahsettiğim gibi tepki aldık ve yukarı yönlü devam ediyoruz. Burada günlük periyotta gördüğünüz gibi haftalıkta takip ettiğimiz çok büyük bir yükselen kanalın alt bandından tepki aldık ve kanal içinde fiyatlanmaya da devam ediyor. Total 3 tarafına baktığımızda yine aynı şekilde totale benzer bir hareket var ama burada önümüzde daha önemli destekler var. Bunların kırılımını takip etmemiz lazım. Burada bir alçalan kama formasyonu var ve bunun kırılımını dikkatli şekilde takip edeceğiz. Burada bir ihlal var ve bu ihlal üzerinden bir tane daha çizgi çektiğimizde burası da direnç olarak bizi karşılayacaktır. Bu alçalan kama formasyonu benim takibimde kalmaya devam ediyor. Others grafiğine baktığımızda yine aynı şekilde bir alçalan kama formasyonu var ve kırılımını takip edeceğiz. Bunun kırılımının gelmesi halinde çok güzel hareketlerle karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Ve Others grafiğinde karşımıza çıkan bu fincan kulp formasyonu şu anda tüm altcoin'lerde oluşmuş durumda arkadaşlar. Yani burada yukarı yönlü bir hareket olması bütün altcoin'lerde çok güzel hareketlerle karşılaşmamıza sebep olacaktır. Bu şekilde grafik üstünde hedef noktasını belirteyim. Ve burada çok önemli bir detay var. Gördüğünüz gibi bu formasyonun hedefine ulaşması halinde buradaki alçalan kama formasyonunu da kırmış oluruz. Ve burada kar aldıktan sonraki işlemden çıkış çok önemlidir arkadaşlar. Yani eğer işlemden çıkmazsak piyasa burayı bir ihlal olarak değerlendirip tekrar aşağı yönlü bir hareketle bizi karşı karşıya bırakabilir ve karımızı eritebilir. O sebeple işleme giriş noktası kadar işlemden çıkış noktası da bizim için çok önemli olmaya devam etmeli. Bu açıdan işlemden çıkışla ilgili değerlendirmemizi sağlam yapmamız lazım. İşleme giriş yaptığımız sırada nereden çıkış yapacağımızı iyice belirlememiz lazım. Hem kademeli çıkışlara özen göstermemiz lazım hem de stop noktasından çıkış yapmayı da bilmemiz lazım. Hatta bu söylediğimi hemen altcoin'lerde örneklendirelim. Şimdi Ripple'dan dün de bahsettim. Burada bir fincan kulp formasyonu oluşturmuş ve 2.72 hedefi var. Bu fincan kulp formasyonunun kırılımı halinde hemen işleme giriş yapmıyoruz tabii ki. Çünkü burada 2.32 seviyesi önemli bir direnç seviyesi ve aynı şekilde bu direnç seviyesinden bir düşüş trendi de geçiyor.
Buranın yukarı yönlü aşılması halinde momentum iyileşecektir ve bu pozitif momentum bizi hedefimize kadar götürecektir. Bununla ilgili takip yapmamız lazım ve burada gördüğünüz gibi işleme çıkış noktası ile ilgili de bir nokta belirlemiş durumdayım. Kar al noktamız 2.72 seviyesi ama ben 2.70 direncinde işlemden çıkmayı tercih ediyorum ve hatta ben çoğu zaman bir miktar daha aşağıdan çıkmayı tercih ediyorum. Çünkü birçok kişi dirençten çıkış yapıyor. Şimdi ara dirençlerimiz var ve bu ara dirençlerde de kademeli çıkışlara şahsi olarak ben özen gösteririm. Ve bu kademeli alımlarla kademeli satım hamlelerini bir önceki videoda bahsettiğim trade disiplinine oturtmuş durumdayım. Yani bu konuda mutlaka dikkatli davranmamız gerekiyor. Yani kar al noktasından da çıkış yapabiliriz, stop noktasından da çıkış yapabiliriz. Yani bu durumda zihnimize oturtmamız gereken şey mutlaka bir işlemden çıkacağımız. Çünkü bazen kısa vadeli kararlarla alınmış bazı finansal ürünlerde uzun süre bekleme kararı alınıyor ve bu durumda karda olan ürünümüz daha sonraki süreçte zararda bizi uzun süre bekletmeye başlıyor. O sebeple mutlaka işleme girdiğimiz gibi çıkmayı da öğrenmemiz gerekiyor. Bununla ilgili çok fazla danışanla sorun yaşadım daha önce. İşleme giriş anında değil, çıkış anında para kazandığımızı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşlemden çıkmadan para kazanamazsınız. Yani parayı cebinize koymak zorundasınız. Aksi halde piyasa paranızı tekrardan eritir. Ve bizim sorumluluğumuzda olan şey sermayeyi arttırmak. Sermayeyi azaltmak ya da terste kaldığımız bir pozisyonda sermayeyi kilitlemek değil. O sebeple işlem çıkışlarını dikkatli şekilde takip etmemiz lazım. Şimdi Solana tarafına bakalım. Burada da bir fincan kulp formasyonu oluşturmuş. Bunları zaten analiz ettiğimiz için üstünde çok durmayacağım. 154 seviyesi formasyon hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Ben şahsi olarak uygun bir noktadan işleme giriş yaptıktan sonraki saatlik periyotta bunu da göstereyim ama diğerlerini aynı şekilde yapmayacağım. İşleme giriş noktası olarak buradaki bu direnç hattını aşmayı beklemeyi tercih ederim. Yani 140 üstünden giriş yapıp 145'te kademeli kar alırım ve 154 seviyesinde veya buradaki fiyatlanmanın durumuna göre buradaki alçalan kanalın üst bandından karımı alırım. Bu şekilde takip etmeyi deneyebilirim. Ama bizi işleme sokacak mı sokmayacak mı bunu da takip etmemiz lazım. Henüz işleme giriş için bir fırsat vermiş değil. AVAX tarafına baktığımızda dün zaten bunu aldığımı söylemiştim ve burada bir flama oluşturduğunu söylemiştim. Piyasadaki diğer enstrümanlara göre birazcık daha sağlam duruyordu. Burada bir fincan kulp formasyonu oluşturmuş ve 4 saatlikte takip ettiğimiz büyük alçalan kamanın tamamen kırıldığını şu anda görüyoruz. Derin bir reteste gelirse formasyonu bozar, bilginiz olsun. Bu arada 15-16 seviyesinde değil 15.03 seviyesinde ben karımı alırım. Buradaki direnç noktası kendi adıma çıkış için uygun bulduğum bir nokta. Dogecoin tarafına bakalım. Burada da bir fincan kulp formasyonu çıkarmıştı zaten. Bu şekilde bu fincan kulp formasyonunu birazcık revize edelim çünkü daha büyük bir formasyon oluşturmuş durumda. Ve grafik üstünde de formasyon hedefini belirteyim. Eğer işleme giriş fırsatı verirse takip edeceğimiz seviye 0.1716 seviyesi. Bu şekilde grafikte takip edebiliriz.
Ben açıkçası eğer burada işleme girersem 0.1673 seviyesinden çıkış yapmayı tercih ederim. Direnci aşması halinde yeni işlem girişleriyle ilgili zaten değerlendirme yapıyor olurum. Link tarafına baktığımızda burada yine bir fincan kulp formasyonu var, 14.66 seviyesi. Linkte önümüzde bir sürü direnç olduğu için işleme giriş yapmak yerine beklemeyi tercih ederim. Buradaki bu dirençleri aştıktan sonra ve özellikle de 13.99 seviyesini aştıktan sonra ki bu formasyonun hedefi geldiğinde bu hedefi de aşmış oluyor. Bir miktar geri çekilme bekler, destek seviyesinden alım yapmayı tercih ederim. Takip etmeye devam edeceğim. ADA tarafına bakalım. ADA Coin'de de yine aynı şekilde fincan kulp formasyonu var. Burada formasyonun içinde hareket ettiği için önümüzde çok kuvvetli bir direnç yok. O sebeple küçük işlemler için bu şekilde 0.43'ten alıp 0.47'de satabilir. Buradaki kar marjı çok küçük görünüyor ama finansal piyasalarda aslında %5-6 gibi aklımda şu an %8'lik bir kar marjı veriyor. Ve bu finansal piyasalar için gayet iyi bir kar arkadaşlar. Burada %8'lik bir kar marjı bana yetmez diyenler varsa piyasa şımaranları affetmez, bilginiz olsun. Yani 15 yıldan fazladır ben işlem yapmaya devam ediyorum ve piyasa hiçbir zaman beni affetmedi, hiçbirinizi de affetmez, bilginiz olsun. İşleme giriş yaptığımız gibi çıkış yaptığımız zamanı da iyi bilmemiz ve bu konuda hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Şimdi henüz pozisyona girmedik ama pozisyona girersek eğer ben 0.47 seviyesinde çıkar ve beklemeye alırım. Dirençlerin aşılması halinde yepyeni değerlendirmeler yaparım. Çünkü ben swing trade ediyorum. Bu seviyeye 1-2 gün içinde de gelebilir, bir gün içinde de gelebilir. Veya daha uzun beklemek istersem 0.49 seviyesinin aşılması halinde 0.67 seviyesine kadar beklemeyi tercih ederim. Ki burası da daha uzun bir bekleme süresi. Yani birkaç gün bizi bekletebilir ve %37'lik çok güzel bir kar marjı verebilir. Takip etmeye devam edeceğiz. Tabii ki 0.49 seviyesi üstünde yepyeni değerlendirme yapmamız lazım. BNB tarafına baktığımızda yine aynı şekilde fincan kulp formasyonu var. 940 seviyesi formasyon hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Bu ekranda gördüğünüz destek ve dirençleri kademeli kar alım bölgesi olarak kullanabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, işleme henüz sokmadı. Bir miktar daha yukarı yönlü hareket sonrasında formasyonun boyun çizgisini de grafik üstünde belirtmiş olayım. 875 seviyesini mutlaka aşması gerekiyor bizi işleme sokabilmesi için. Arbitrum tarafında yine aynı formasyon oluşumu var. Boyun çizgisi 0.22 seviyesi ve 0.2470 seviyesi formasyon hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Ama ben burada 0.2415 seviyesinde haftalıkta takip ettiğimiz bir Fibonacci direnç seviyesi var. Bu seviyeyi takip etmeyi tercih ederim ki işleme giriş yaptıktan sonra bize yine %8'lik bir kar marjı veriyor. ONDO tarafına baktığımızda dün de bahsetmiştim, hatta saatlik periyotta bakalım buna. Fincan kulp formasyonunun kırılımından ve retestinden bahsetmiştim. Ve burada yepyeni bir fincan kulp formasyonu çıkarmış, bu şekilde bunu takip edebiliriz. Zaten bir önceki fincan kulp formasyonunun hedefi 0.51 seviyesi ve 0.50 seviyesinden burada dönüş aldığını görüyoruz. Buradaki fincan kulp formasyonunu takip edersek eğer 0.54 seviyesinde ben hedef noktası bir miktar daha yukarıda ama direnç noktalarından çıkış yapmayı tercih ediyorum.
SUI tarafına baktığımızda yine aynı şekilde others grafiğinde olan formasyonun aynısı burada da var ve burada formasyonun tamamen kırılımını beklerim. 0.62 seviyesi üstünden işleme giriş yapmayı tercih ederim ve ilk kademeli çıkış noktam olarak buradaki fincan kulp formasyonun hedefini yani 1.85 hedefini takip etmeye devam ederim. Bu arada burada da bir eğitim çalışması yapmış olalım. Şimdi momentumla trade etme konusundaki sürekli yaptığım değerlendirmenin şu anda çok güzel bir eğitim çalışması karşımızda. Burada gördüğünüz gibi bu ihlal noktası momentumla trade etmemizin tek sebebi. Yani burada bir sürü insanı içeri aldılar, kırılım geldi diye bu şekilde birçok insan yukarı yönlü pozisyon açtı ve şu anda hepsi terste bekliyor. Ve bir miktar daha terste bekleme ihtimalleri var. Ama momentumla trade eden birisi buradaki alıcıların direnç bölgesindeki satıcılara galip gelmesi sonrasında yepyeni bir yükseliş alanı açmış olacaktı kendine ve burada terste kalma ihtimali de ortadan kalkmış olacaktı. Yani burada işleme giriş yapanların stop noktasını nereye koydularsa bu stop noktasının altına bir iğneleme hareketiyle gelip işlem alan herkesi oyun dışına atma ihtimalleri karşımızda duruyor. Lakin çok daha sağlıklı şekilde birazcık daha üstte işlem yapmış olsalar %17'lik bir kar marjı yerine %13'lük bir kar marjı olacaktı ve çok daha rahat bir trade söz konusu olacaktı. O sebeple buradaki formasyon kırılımının hedefine doğru asıl yolculuğun nerede başlayacağını çok iyi bilmemiz lazım ve aynısı çıkış için de geçerli. Nereden işlemden çıkmamız gerektiğini de çok iyi bilmemiz lazım. Dikkat ediyorsanız destek dirençleri eklememişim ve burada bir direnç noktası eklersem eğer gördüğünüz gibi 1.82 seviyesi direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor ve ben buradaki karı %11 seviyesine çekmeyi tercih ederim ve burada kar almayı tercih ederim. Burada anlattığım şeyleri tekrar tekrar izlemeniz çok sağlıklı olacaktır. Şimdi daha orta vadeli bir hedef olarak gördüğünüz gibi daha yüksek bir formasyon hedefi zaten karşımızda duruyor. Yani buradaki bu alçalan kama formasyonunun hedefini zaten uzun süredir burada takip ediyoruz. Ama şimdi burada küçük formasyonun hedefi olarak bu şekilde bir değerlendirme yapmak en sağlıklısı olacaktır. Şimdi son olarak HBAR Coin tarafına baktığımızda burada dün ben bir formasyondan bahsediyordum. Bir fincan kulp formasyonu için biraz fazla dağınıktı ama burada bir flama formasyonu var ve bu formasyonun kırılımı ve retesti geldi. Burada bu retest alanından çıkar ve yeni bir yükseliş dalgası başlarsa bu şekilde 0.1481 sonrasında güzel bir yükselişle karşı karşıya kalabiliriz. Gördüğünüz gibi burada küçük bir direnç çıkarmış ve birçok küçük direnç var aslında karşımızda. Ve bu küçük dirençleri aşması sonrasında çok daha rahat bir işlem söz konusu olabilir. Bu şekilde grafik üstünde gösterdiğim bu noktalara bakarsanız eğer çok hızlı trade etmek isteyenler varsa bu seviyeler arasında trade edebilir. Ama ben açıkçası keyifle trade etmeyi sevdiğim için çok agresif şeylerle strese girmek yerine burada direncin aşılması sonrasında alıp formasyon hedefinde karı alma konusunda çok daha pozitifim. Yani kendi adıma çok daha rahat trade ediyorum. Eğer beni işleme sokmazsa da zaten tüm dünya piyasalarında işleme girmeyi beklediğim yüzlerce pozisyon var ve her gün neredeyse 300 tane grafiği geziyorum bu şekilde. İşleme giriş yaptığım farklı finansal ürünler söz konusu olacaktır. Buradaki oyun planımı da bu şekilde belirtmiş olayım. Kaldı ki ben burada işleme girişimi geç yaparsam zaten gördüğünüz gibi %12'lik bir kar marjı gayet iyi bir kar marjı arkadaşlar.
Yani çok çok küçük işlemler yapanlar için bile bu iyi bir kar. Yani 100 dolarlık bir alım yapsanız bile 12 dolarlık bir karınız oluyor. 1000 dolara 120 dolarlık bir karınız oluyor. %12 gerçekten çok iyi bir oran. Kripto piyasasında volatilitenin yüksek olması buradaki oranların size küçük olduğunu hissettirmesin. Bütün tecrübeli traderlar küçük oynayarak çok büyük paralar kazanıyor. Yani başarılı traderlar 100 bin dolarla işlem yapıyor ve %3'lük kar alıyor. Ve siz de elinizdeki bakiye her neyse %2-3'lük karlar alarak o bakiyeyi gerçekten çok üstün bir seviyeye taşıyabilirsiniz. Bu açıdan piyasaya bakış açınız parayı vurmak değil, istikrarlı kar olmalı. Şimdi altın ve gümüş tarafına hızlı bir bakış atmamız lazım. Çünkü altında ve gümüşte bazı hareketler söz konusu. Gördüğünüz gibi burada bir fincan kulp formasyonu oluşturmuş. Lakin Rus-Ukrayna savaşının bitişiyle ilgili bazı haberler var. Şimdi burayı bir çift dip olarak da değerlendirebiliriz. Ama şu anda işleme girişle ilgili değerlendirme yapmaya uygun mu? Değil. Çünkü direnç alanında. Bu direnci kırması lazım. Kırılım sonrasında bir retest bekleyip belki ben giriş yapabilirim. Lakin altında benim şahsi olarak hala istediğim geri çekilmeler karşıma gelmedi. Yani burada gördüğünüz gibi bir üçgen içinde fiyatlanıyoruz. Ama ben bu üçgenin bir miktar daha altında fiyatlanmasını ve hatta bir süre buralarda oyalanmasını beklerdim açıkçası. Çünkü dünyada altının fiyatlayacağı bir hikaye kalmadı gibi bir şey. Çin ve Japonya arasında çok ekstrem bir durum söz konusu olursa, ki ben sanmıyorum, yeni bir yükseliş dalgası söz konusu olabilir. Ya da Japonya'nın değerlenmesi halinde piyasalardan likidite çıkışı piyasalarda bir paniğe sebep olabilir ve bu ilk etapta altına giriş yapabilir. Burada olası formasyonlar var. Gördüğünüz gibi küçük bir fincan kulp formasyonu oluşumu var ve bunun kırılımı halinde bu büyük formasyonu tamamlayabilir ve sonrasında yepyeni bir hedef verebilir bize. Lakin şu anda tekrar söyleyeyim, altınla ilgili birazcık daha temkinli olmaya devam ediyorum. Ama orta uzun vadede altının yükselmeye devam edeceğini de bildiğimi ayrıca belirteyim. Çünkü şu anda mevcut finansal durum ve jeopolitik durumlar altını desteklemeye devam edecektir. Sadece kısa vadede direnç alanları ile ilgili değerlendirmelerimizi daha sıkı yapmamız lazım. Burada da büyük olan formasyonun boyun çizgisini grafik üstünde belirtmiş olayım. Şimdi burada yükselen kanallar takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu yükselen kanallar içindeki en üst kanala dahil olmuş durumda. Ve buradaki trendi de kırması halinde bir miktar daha yükseliş söz konusu olacaktır. Tekrar bu zirveyi görür mü görmez mi bunu birlikte takip edeceğiz. Ama dediğim gibi önümüzde önemli dirençler var. Bunları yakından takip etmemiz lazım. Altında şu an için işleme giriş yapmıyorum. Sağlam kırılımlar görürsem işleme giriş yapabilirim. Ki altında çok sert bir hareket olursa zaten illaki Telegram'dan yazıyor olurum. Şimdi gümüş tarafına da bakalım. Gümüşte iki durum var. Gördüğünüz gibi altında son zirvelere baktığımızda 4379 seviyesinin altında bir tane daha zirve oluşturmamış, düşük bir tepe oluşturmuş ve burada bir düşüş trendi çıkarmış. Ama aynısı gümüş için geçerlidir. Gümüşte büyük bir çift tepe var ve bu çift tepe eğer bozulmazsa 36-37 dolar civarına doğru bir geri çekilme söz konusu olur. Yani 45-83 altında bir kapanış söz konusu olursa gümüşte bu çift tepe formasyonu çalışabilir ve bu çok riskli. Ama bunun çok yakın bir risk olduğunu söylemiyorum tabii ki, burada geniş bir perspektifte baktığımızda bu şekilde karşımıza çıkıyor.
Bunu belirtmiş olayım. Ama şu an çok kısa vadede baktığımızda gümüşün de pozitif olduğunu söyleyebilirim. Yani altından daha pozitif duruyor çünkü burada bir yükselen kanal takip ediyoruz ve bu kanal içindeki fiyatlanma gayet iyi şekilde devam ediyor. Yani altın gibi bir sürü dirence sahip değiliz. Hatta burada çok güzel bir formasyon çıkarmış. Bu fincan kulp formasyonunun hedefi de 54 civarından geçiyor. Gümüş tarafındaki momentum biraz daha devam ederse ben gümüşte alıcı olmaya devam ederim. Onu da belirtmiş olayım. Yani piyasada evet çok ciddi şekilde kıymetli madenleri yükseltecek bir haber akışı söz konusu değil, lakin fiyat yükseliyorsa o haber akışı da arkadan geliyor demektir. Bu açıdan buradaki fırsatları da kaçırmaya niyetim yok. Şimdilik bu kadar. Her videoda vurgulamaya çalıştığım ve trade etme konusunda sizi geliştirecek bazı konular var. Ve bir önceki videonun konusu trade disiplini en önemli konulardan biri. Ve şu anda izlediğiniz bu videoda da işlemden çıkış noktaları ile ilgili değerlendirmeler yaptık. Burada söylediğim şeyleri sonraki işlemlerinize adım adım yerleştirmeye devam etmeniz sağlıklı olacaktır. Bunları hem güncel analiz hem de trade eğitimi olarak değerlendirmeye çalışmanız çok uygun bir bakış açısı olur. Telegram'dan ve Twitter'dan acil durumlarda paylaşım yapıyorum. Oralardan takip edebilirsiniz. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.